Fransız ekibi Paris Saint-Germain forma giyen Achraf Hakimi, Afrika'da yılın futbolcusu ödülüne layık görüldü. Güncel piyasa değeri 80 milyon euro olarak gösterilen Faslı oyuncu, oylamada Galatasaray'ın Nijeryalı Victor Osimhen'i geride bıraktı. Paris Saint-Germain 2024 ila 2025 sezonunda 55 maça çıkıp, 11 gol ve 16 asistlik skor katkısı veren Faslı oyuncu Achraf Hakimi, Afrika'da yılın futbolcusu ödülünün sahibi oldu. Afrika Futbol Konfederasyonu'nun, CAF, açıklamasına göre, 27 yaşındaki oyuncu, final oylamasında Galatasaray'dan Nijeryalı Victor Osimhen ve Liverpool'dan Mısırlı Muhammed Salah'ı geride bırakarak, 2025 yılının futbolcusu ödülünü kazandı. Suudi Arabistan ekibi Al Hilal'in Faslı file bekçisi Yassine Bounou ise Afrika'da yılın kalecisi ödülünü kazandı. Özel SCOTERLE törende, Achraf Hakimi, PSG'nin Bayern Münih ile oynadığı Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında Luis Diaz'ın yaptığı hamle sonucunda acılar içinde yerde kalmış, sakatlanarak saha kenarına gelmişti. Yaklaşık 6 ila 8 hafta sahalardan uzak kalacağı açıklanan Hakimi, ödül törenine özel bir scooterla katıldı. Hakimi, ödül töreninde, Osimhen derbiye yetişecek mi? Nijerya Demokratik Kongo maçında sakatlanan Osimhen'in sol arka adalesinde ikinci derece zorlanma ve kanama tespit edildi. 1 Aralık'ta Kadıköy'de oynanacak derbi maç öncesinde yıldız golcüye yoğun bir tedavi programı uygulanacak. Osimhen, 23 Kasım'da Gençler Birliği ve hafta içinde Şampiyonlar Ligi'ndeki USCUS karşılaşmalarında ise kesin olarak forma giyemeyecek.